Sana homekoworld oynamak yakışır.
Selamünaleyküm dostlar. Hepinize bir videodan daha merhaba. Evet, çarımıza güzel item koyduk bu sefer. Yani bu akademi benim için çok iyi geçiyor diyebilirim. Ne oldu? 3 rolümüz oldu. Akara 3 rolümüz. Legomuz oldu. Burada bir tane Jojo'muz var. Bir tane de SE'miz var. Rakibimiz BBA hala aynı. Elf Belt'imiz 3'e yandı maalesef. Öyle bir sıkıntımız oldu. Şurada da bir tane Diyet 2 Raum'umuz var. Kenarda kuytuda bekletiyoruz. Üstte kullanacağız bunu da. Bildiğiniz üzere üstte 9 Tiger'ımız da var. Bu VF'yi de gidiyorken son gün veya yukarıda basarım artık. Bunda 8 olursa kullanırız. Olmazsa yapacak bir şey yok. Zaten Rep 3 diyet round'umuz var. Winforce'umuz var yukarıda. Şimdi akademinin kısaca özeti bu şekilde. Dün biraz PK attık. Çok güzel kutu kastık. 48 tane yine kutu kastık. Burada da 18 tane armor chest'imiz var. Hani önce armor chest'leri kıracağım. Sonrasında ilerle o iki tane de Cufbinder'ı geldi. Bu Cufbinder'lar da çok iyi para ediyor. Şu an zaten pazarda benim var. 4 tanesi 375 M'den satılıyor. 2 daha geldi. Tertemiz upgrade paramız kutuların parasını çıkarttı diyebilirim yani. Ne yapalım? Bunları şöyle bir düzelteyim. Bir de yerimiz var mı? Yok. Bunu da basarız. Hatta bunu da şöyle alayım. Direkt bir bankamıza boşaltalım bunları. Tekrar kırmaya devam edeceğim. Hepinizin görün yani. Göre göre kıracağım bugün. Çünkü akademi benim için şu an için bitti diyebilirim. Çünkü bütün hedeflerimi yerine getirdim. Akademide olursa ekstra olur. Olmazsa da çok da umurumda değil diyorum yani. Bu ne lan? Her tarafa Castellan attı. Hadi. Ne kadar çok Castellan attı öyle. Şunları bir Teach'leri istemiyorum aslında. Bunları direkt satalım. Burada Lightning'leri de satalım. Çünkü LRMH oynayan FR dursun ya. Bu FR satılır belki. Şöyle diğerlerini de bankaya atıyorum. Bunların hepsini upgrade edeceğiz. Olanları 8'den 9'a atarız. Yani bu şekilde ilerleriz. Ya ben daha buradan hiç Krovaz alamadım. 11 tane kırayım belki. Hala alamadım. Yani bu Krovazlar bana gelmiyor herhalde burada. Anlamadım. Neredeyse 300-500 kutu kırdım. Bir tane Krovaz almışlığım yok şunun içinden. Lightning'leri de satacağım.
Fire dursun. Şimdi bu şekilde kutularımızı kırdık. Upgrade'de görüşürüz. Ben envanterimi toparlayıp anvil'in başına geçiyorum. Evet dostlar, anvil'in başına geldik. Yani üstümüzde fire kitaplar var, deterler var, Sword Castellan'lar var. Bir tane de Smart Castellan Sword bıçağımız var. Ben bir ona gönderelim. Ondan sonra fire kitaplara başlayacağız. Benim favorilerim fire kitaplar olursa yani en azından satılır mı? 9 atarız ya satmaktan. Artık satma değil, 9 atma taraftarıyım her şeyi. 9 alırsa bizim olur veya kullanabileceğimiz bir itemse kullanırız. Kullanamayacağımızı takaslarız. Ah, bir tane 9 oldu. Bir tane 8 fire kitabımız oldu. Bunu 9'a atacağız. Da tierini atarız. Oo, bir tane daha geldi. Güzel bir envanter gelir mi dersiniz? Şuradan bir parça daha, hatta iki parça daha 8 alır mıyız ki? Şu mitrilleri bir deneyeyim ya. Mitriller çok gözüme batıyor da. Giga bastılar. Bu yüzünden crossbow diyorlar. Olmadı. Başaramadık. Hala 7 mitrillerle dolaşıyorum yalnız. Böyle bir sıkıntımız var. Şu üçünü basayım. Şu üçünü basayım. Hadi 8. Bugün güzel 8 alıyorum. Hadi bir tane de deter gelsin. 4 tirine çekip arka arkaya verelim.
Arkadaşım biri hemen satılık mı diye mesaj atacak muhtemel. En sevdiğim oyuncu tipi. Kanka şu kadar olur mu? Dediğim gibi satma taraftarı değilim, basma taraftarıyım. Satmak istesek de ne kadar satacağız ki? Taşla 15-20 GB falan yapar. Yani kutudan bu kadar çıktığına göre değersizdir diye tahmin ediyorum. Değeri kaybetmiştir. Hemen bir şöyle bir fiyat araştırması. Yani 12 GB yapıyormuş şu an. 12 GB'lik ihtiyacımız yok açıkçası. Bir tane daha verir misin? 9 deneyeceğiz. Bence verdin onu ya. Vermedi. O zaman bir envanter daha düzeltip tekrar geliyorum. Yani çünkü daha basılacak itemlerimiz var. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet dostlar. Dur, trini almadım üstüme ya. Trini alayım. 1, 2, 3. Şu 3 tane zaten trini atacağız. Ha, burada da bir tane faunumuz var. Onu da 7'ye atarız. Düzden atarız muhtemel. Çünkü baktım faun çok para bir şey etmiyor. Hatta tekrar bir bakayım. Faun. Yani artı 7'si şu an için pazarda 14 GB. O yüzden yansın bu da. Ya hak dedik. Sıradan gidiyorum. Bakalım. Olursa olur, olmazsa hayırlısı. Geçen gün bastığımız 9 kolluk vardı. Varıyor kolluk. Bu da gider. O da ne kadara gitti? 700 AB'ye satıldı. O kolluk zaten bir işimize yaramayacaktı. 700 AB'ye sattık o kolluğu. En azından trine çekebiliyoruz o parayla da. Şöyle gidelim sırayla. Triyerleri önce atayım ya. Triyeller çok para etmiyor. Hatta hiç para etmiyor. Art 9'larını 15 GB'yi mi 20 GB'yi mi ne satıyorlar. Priest yani serverda az olduğu için yani her partide 2 tane Priest oluyor maksimum. O yüzden çok ihtiyaç olan item değil. Yani mage para eder mi? 9 bronz bence eder. Ama bence 8 basamayacağız ki 9'u hedefliyoruz biz.
Ha, şimdi gider bu 8 olur. Olmadı. Ne garip. Evet. Önce sen git ya. Ya hak dedik gönderdik. A, D. Bu 7 oldu. Bunu 8 atarız. Ne olur şöyle. Şunu şöyle yapalım. Buraya bir tane Latin'e çekelim. Smart Castellan çok bir işimize yaramaz. Çünkü Raum'umuz var. Ben Trini alayım. Bu da 8'e gitsin. Bir envanter toplayayım, ben tekrar döneceğim. Evet dostlar. Ya envanter biraz... Ya ben bir şey yapmıyordum. Bir anda envanter bu hala geldi. Nasıl geldi ben de anlamadım ama. Yani çok garip şeyler oldu. Şöyle bir sarısını değiştireyim. Burada Stern'e 9 atacağız. Fire'ları 9 atacağız. Faun'u 7 atacağız. Burada LPP Raum'umuz var bir tane. Onu 7 atacağız. Bunu 9 atacağız. Böyle dümdük göndereceğim onu. Şunu da 5-6 gidebildiği yere kadar götürürüz. Gidemediği yerde devam ederiz. Şöyle bir yağ hak diyorum. Bu da artı 6 olursa 7'ye atarız muhtemel Trina'yla. Olmadı ki hakkı yokmuş. Yapacak bir şey yok. Devam. Envanteri kapatmadan basmaya devam ediyoruz. Ya umarım sen bugüne kadar 8 olmadın. Şimdi gidip 8 olmazsın diye tahmin ediyorum. Ki nitekim beni hiç yormuyor. Derken Ate. Şimdi işler biraz değişik bir hal almaya başladı. Ben şuna bir dex basıp kendi donduğumuzu onunla takaslıyoruz. Sonra tekrar yakmaya devam. Bu sefer komple yakacağım yani. İnandım. Şöyle yaptık. Yine uğurlu yerimize, hatta benim uğurlu yerim şurası. Şöyle. Uğurlu yerimize geçtik. Ya hak dedik, gönderdik, gidiyoruz. Tekten 9 olur musun sen? Olmadı. Raum 7 oldu o zaman. Olmadı. Önce kitabı basacağım ya. Sonra bir tane Faun. Aztec Gold Faun benim en çok sevdiğim faunlardan bir tanesi. Hani kullanımı aşırı derecede zevkli bir item. Olmadı.
Şöyle bir 3, 2, 1 gönderdik. 9'a hayırlı olsun diyoruz. Evet, 9 fire kitabımız oldu. Bu da artık şansına küssün. Gidemiyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. PK videosunu koyacağım arkasına. Böyle güzel anılar oldu. Onları da görürsünüz. Hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere.
İç içe gir. İç içe gir, aldım onu. Torlu için.
960. Argentek.
Oyna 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 960.
Kür geldi.
GF gelir Malis'te.
Fullleyeceğim. Encir bitti gibi fullleyeceğim. Fullledim.
Evet çok iyi. Devam. 4 kill dedik, 20 kill aldık amına.
Harbiden ha. Dönelim mi?
Gidelim mi?
Dön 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 dön.
Volgar'larda.
Dön guardı bekle. Malisli o Charming. Bu kim lan patladı?
Şaymayı alıp geliyorum
10
O kaldım.
abi.
aldım.
Kaldırdım.
İyi geceler.
Tavlı için. Tor attım Mert yere, kafana hazır.
Torat.
Vur. Aldım onu. Hemen guardı kes. Gel guardı kes. Guardı kes. Parazit Malis. Tamam devam.
Aynen.
Yunus sen neredesin? Sen partide misin lan Yunus?
Günaydın amına. Adam yeni geldi ya.
Bu Maradona'ydı bu.
Aa ben ses ver la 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 dedim.
4 oldu yer element ha.
Bende de bende de.
Koş. Bende de 2 var.
Bende de 4 var.
Lan.
<clears throat> Ya toplarız ya yarın oğlum.
Ey, ey kolay oldu ya.
Her türlü toplarız.
Ey çok kolay oldu.
Kanka bana teşekkür et bu arada.
Batır topla sen.
Ben çok darladım Hüseyin'i.
Gel.
Ne?
Des bende. Mert çık.
Hüseyin'i darladım Hüseyin'i.
Ha biliyorum.
Mert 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 Mert. 10K tut bana.
Aldım aldım.
Des bende hazır. At des geç önüme bas.
Bastım 10.
Aldım 2. Rahat ol. 960. Bas oraya Mert. Mert tek. Ölmeyeceksin. Fulle hemen.
Argent.
Geldi fulle. Sabattım önüne.
Fullledi fullledi.
Devam. Çık geri. Çık geri. Çık. Aldım onu. Çık. Çık.
Biz
Seveç koş. Değişler Seveç'te. Hazır.
o
Sağ.
Atmadım.
piçler amına koyayım.
Atmadım. Sol sol sol.
Sağımızda geldi.
Mert. Metin devam et.
Gördüm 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 de çok uzak ben.
Gel. Destler Seveç'te hazır.